Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızda. Evet arkadaşlar, bugün son dakika bir gelişme oldu ve Brawl Talk'u duyurdular arkadaşlar. Brawl Talk yarın saat tam 6'da arkadaşlar gelecek. Ve bu benim için harbiden son dakika bir gelişme oldu yani. Hiçbir şekilde haberim yoktu. Eve geldim arkadaşlar. Bir böyle bu videoyu çekerken 10 dakika önce eve geldim. Bir baktım Brawl Talk yarın geliyor falan filan mesajlarını gördüm arkadaşlar. Hemen daha kıyafetimi değiştirmeden arkadaşlar hemen videosunu çekmek istedim. Arkadaşlar Brawl Talk ile ilgili konuşacağız. Brawl Talk'un thumbnail'i ve bu fotoğrafa bakacağız arkadaşlar. Bu fotoğraftaki bayağı bir güzel detaylar var arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Yeni karakter detayı da var. Bunlara bakacağız. Bir tane like ve aşağıdan da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar çok çok sevinirim. Emeğime karşı olarak. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Brawl Talk'u biz bekliyorduk. Ama bu kadar bir anda geleceğini hiç tahmin etmiyordum arkadaşlar. Kaç gün sezon bitmesine kaldı onu da zerre kadar bilmiyorum. Ama galiba 8-9 gün vardı arkadaşlar. Ve bugün eve gelir gelmez arkadaşlar Brawl Talk'un yarın geleceğini duyurdular. Ve arkadaşlar şimdi ilk öncelikle bir thumbnail'e bakalım. Evet, thumbnail'imiz bu şekilde arkadaşlar. Legendary Sidekick diyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Legendary efsanevi değil miydi? Evet, efsanevi. Ve yanında da Sidekick yazıyor arkadaşlar. Sidekick'in anlamı da benim çevirdiğim kadarıyla yardımcı. Efsanevi yardımcı, yardımcı efsane tarzında bir şey çıkıyor. Ve buradan da bakın thumbnail'deki karaktere baktığımız zaman arkadaşlar, yani gölgesini siyah karartılmış bir şey var. Ve buna baktığımızda arkadaşlar Max'e benzediğini görüyorsunuz. Yanlarındaki kulakları falan üstü böyle Max'e, şimdi hatta Max'e bakarsanız anlarsınız abi. Belki de Max'i koymuşlardır, onu da bilemiyorum. Ve arkadaşlar baktığımız zaman sen burada Max ile ilgili baya baya detay var. Tabloyla olsun, Brawl Stars'tan attığı fotoğraf olsun. Bu arada buraya kadar izliyorsanız arkadaşlar teorilerinizi yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. Şimdi bakalım Max'in bildiğiniz gibi M sembolünü görüyorsunuz. Enerji içeceği sembolü. Sonrasında bakalım abi burada başka ne sembolleri var falan. Burada arkadaşlar şöyle bir yer görüyorsunuz. Böyle aşağıdan açılan bir yer. Aşağıdan sanki bir şey çıkacakmış gibi, büyük bir şey çıkacakmış gibi. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bu sezon ben robotlarla ilgili olacağını düşünüyordum. Ve abi zaten Brawl Stars'ın bundan bir hafta falan önce attığı fotoğrafta arkadaşlar, yani Twitter'dan veya Instagram'dan falan takip ediyorsanız, YouTube'dan falan Brawl Stars fotoğrafları şey yapıyorsunuz ya da beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ben onları söylemiştim. Robotlarla ilgili bayağı bir fotoğraf paylaşıyorlardı arkadaşlar. Ve robotlarla ilgili bir sezon olabilir demiştim. Ve burada da bakın thumbnail'deki şu karartılmış resim falan filan, Max falan, Max sembolleri falan arkadaşlar robot karakterin geleceğini, %100 robot karakterin geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Ve buradan da büyük ihtimalle büyük bir robot karakter gelecek arkadaşlar şu gördüğünüz yerden açıldığına göre. Ve solda yine Max ile ilgili bir şey var arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi sol tarafta. Yine Brawl Talk'un thumbnail'i işte. Bir şehirde geçiyor arkadaşlar. Bir şehirde geçiyor bu tema. Acaba süper kahramanlar üçlüsüne mi gelecek diyeceğim de süper kahramanlar üçlüsü şu an dolu mu hiçbir fikrim yok. Max Surge vardı.
Bilmiyorum ama süper yani Max ve Surge ile ilgisi kesinlikle var arkadaşlar bu karakterin. Yani bir robot bir karakter olduğunu biliyoruz arkadaşlar kesinlikle. Benim tahminlerim, düşüncelerim bu şekilde robot bir karakter ve bu karakterimiz arkadaşlar Max ve Surge'de yakından bir alakası var arkadaşlar. Belki de kahraman tarzında bir karakter olabilir, süper kahraman tarzında ve şehirde geçiyor arkadaşlar temamız gördüğünüz gibi. Şimdi Brawl Stars'ın paylaştığı fotoğrafa geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'ın paylaştığı fotoğrafa geçtik ve burada baktığımız zaman bayağı karışık şeyler var. İlk öncelikle arkadaşlar küçük detaylardan başlayalım. Sonra yeni karakterle ilgili güzel bir detay var arkadaşlar, ona da bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu arada videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel detaylar bulduğumu söylemek istiyorum. Evet, ilk öncelikle Max'in bardak bakın. Bardağın yani kupa diyelim. Kupanın üzerinde Max yazıyor arkadaşlar. Bu arada videoyu geç atarsam kusura bakmayın, dediğim gibi okuldan geç geldiğim için arkadaşlar. Tekrardan da kusura bakmayın. Yarın bu arada yayın açabilirim. 6'da arkadaşlar. Max'in kupasını görüyorsunuz. Üzerinde Max yazıyor. Sonrasında yine şuralarda arkadaşlar bakın şu vida tarzında şeylerde de gördüğünüz gibi Max'in sembolü var arkadaşlar. Bunlar da Max'i temsil ediyor. Baktığımız zaman bayağı bir var bunlardan. Bakın şu klavyenin orada da bir şey görüyorsunuz. O da Max'i temsil ediyor arkadaşlar. Sonrasında bakalım başka neler var. Bakın burada tornavida tarzında kablo falan filan var arkadaşlar. Yine Spike'ın olmazsa olmaz çorabı var. Bunun dışında ne var? Surge yine var arkadaşlar. Bakın burada da Surge'ün kafasını görüyorsunuz. Surge niye bu halde arkadaşlar? Biraz onu da söyleyeceğim sen anladığınız gibi zaten bozulmuş abi. Bunun dışında sağ tarafta yine Max ile ilgili bayağı detay var. Max mi lan o? Aynen. Max ile ilgili enerji içecekleri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge ve şurada Max'i görüyorsunuz. Surge arıza yapmış galiba arkadaşlar. Bir şeyler olmuş işte. Bakın şu kafasının orada falan kırılmış. Dişi falan kırılmış abi. Ve aşağıda da Bad Space yazıyor arkadaşlar. Onun da anlamı arkadaşlar kötü şeyler tarzında, kötü şekiller diyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman bakın kötü şekiller elimizin kastettiği şey arkadaşlar. Orada çatlaklar falan olmuş. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Altta da Max'i görüyorsunuz. Max'in orada da arkadaşlar hiçbir sorun yok diyor. Ve Max'in yanında şöyle kalpli bir şey var arkadaşlar. Burada neyi bir şey, burada da gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada yine Surge'ün kafasını tamir ediyorlar. Ve burada Surge'ün elinde tutup elinin oradaki şey saat tarzında bir şey, bakın kalp nabzını falan ölçüyor. Burada ise arkadaşlar şu gördüğünüz şey galiba hiçbir karakterde yok. Bir dakika, Max'te var mı bu? Emin değilim ama galiba bu Max'te değil ya. Ya da Surge'de falan yok galiba. Öyle hatırlıyorum. Eğer yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar ama galiba yok. Eğer yoksa arkadaşlar bu yeni karakterimize ait bir şey olabilir. Bunun dışında burada çok fazla detay yok. Yine Surge ve Max ile ilgili çok fazla detay var arkadaşlar. Yani aşırı derece. Ve şu sol tarafta arkadaşlar şöyle bir bilgisayar var. Yani bir monitör var ve bunun üzerinde arkadaşlar Brawl Stars'ın logosunu görüyorsunuz. Şu sol üst köşede. Altında arkadaşlar acaba Brawl Stars'ın logosu mu değişecek? Bunu da düşünelim abi. Altında Surge'e benzeyen bir yüz var ama arkadaşlar çok da fazla benzemediğini söyleyebilirim. Acaba yeni karakterimize bir ilgisi olabilir mi?
Bunun dışında başka bir şey yok abi sanki burada. Yani arkadaşlar kısacası yeni sezonumuz robotlarla ilgili ve şehirde geçen bir tema olacak. Belki de süper kahramanlar üçlüsü, eğer ki bir boşluk varsa ya veya belki de bir karakter oraya gelecektir. Yani yeni karakterimiz onlarla ilgili olabilir arkadaşlar. Çünkü aşırı derece Surge ve Max ile ilgili şeyler var arkadaşlar. Bu fotoğraf olsun, thumbnail falan olsun arkadaşlar. Bu yüzden de yeni karakterimiz robot karakter olacak ve belki de Surge ve Max ile ilgisi kesinlikle var zaten. Belki de bunların üçlüsü de gelebilir arkadaşlar. Ona emin değilim ama dediğim gibi Surge ve Max ile ilgisi kesinlikle var ve robot karakter arkadaşlar. Bunları buradan söylemek istiyorum. Ve galiba efsanevi karakter arkadaşlar. Sadece bir karakter geliyor arkadaşlar. Ve bu arada şurada söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Talk'un süresini söylemek istiyorum arkadaşlar. Brawl Talk'un süresi tamı tamına arkadaşlar 3 dakika 46 saniye. Yani 3 dakika 46 saniye, bu kesin bir şey arkadaşlar. 3 dakika 46 saniyelik bir Brawl Talk. Yani çok uzun bir Brawl Talk değil. Önceki Brawl Talk'umuz galiba 6 dakikaydı falan. Bayağı uzundu arkadaşlar önceki iki Brawl Talk'umuz. Bu kısa bir Brawl Talk. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha fazla bu tarz videoların devamı için de like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yarın bununla ilgili daha detaylı bir video gelecek arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay.